Selam. Bugün Five Nights at Freddy's 2'de 3. geceden başlıyorum. Direkt. Yanlışlıkla New Game'e bastım diye korktum. Bassam da bir şey olmaz. Tekrardan geçebilirim aslında. Açılmasını 10 saat bekleyeceğiz şimdi. Geldi. Direkt puppet. Uğraşma bak. Direkt bak. Aklıma şey geldi la. Burada dans eden köpeğin montajı vardı. Çok iyiydi. Ciddiyim, çok iyiydi la o. Hala aklımda. Instagram hesabımı da bıraktım. Şuraya falan yazarım bir yere. Üşenmezsen. Foxy geldi. Fox sen bekle 2 dakika kanka. Bu değil de Foxy'ye kanka diyorum ha. Gerçi bizim Instagram'da da Old Fox var. Belki bunu falan izliyorsa. Hadi gene ünlü oldu. Zaten ünlü çocuk 1.36 bir şeydi en son baktığımda. Konu bu ara nereye geldi bilmiyorum, boş yaptım. Evet. Bir an gözüme masa gözüm. Lan? Balon boy. Heron'a başlatma. Hero'ymuş. Sen Heron'u. Gerildim AQ. Ama sinek. Allah Allah. Bunlar niye hala burada? Gitmedi. Geldi birisi. Ya Bonnie ya Foxy. <laughs> İkili geldiler. O değil de flashlight harcadım. Flashlight'ı fena harcadım. Tamam, gitti ikisi de. Bak hala bulama gibi ses var. Pilden gebereceğiz sanırım. Burada bu sinek beni rahat bırakmıyor. Değil mi? Jumpscare. Değil mi? Al işte. Some Old Bonnie Problems. Old Bonnie gazabı.